Herkese selam arkadaşlar, ben Mücahit. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle e, video başlamadan önce şunu söyleyeyim. Kanalım kapandı. E, geri açılır mı açılmaz mı bilmiyorum. Ama ben e, herhangi bir kanal kasma peşinde değilim arkadaşlar. Ben sistemleri tanıtırım. E, sizler katılırsınız, katılmazsanız size kalmış bir şey. Neyse, Telegram'a katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim tek aktif olduğumuz platform Telegram. Şimdi bu site arkadaşlar e, günde yüzde on beş bir kar veriyor. Ruble yatırım sitesi. Şimdi partner olmak diyelim. Buradan cüzdan numarasını girin diyor. Şimdi giriyorum. kırk altı, pardon kırk dokuz altmış dört. Buradan PAYEER numaramızı ve şeyi yazalım, yazmamızı istiyor. Bir yandan da PAYEER hesabımı açayım şuradan. Ee, arkadaşlar minimum yatırım tutarı bir ruble, bakayım, ha, on ruble arkadaşlar minimum yatırım tutarı. Ee, şu anda tavsiyelerimiz sıfır gözüküyor. Bir dakika. Ben PAYEER hesabıma girebilirsem arkadaşlar daha iyi anlatacağım. Ee, bu tasarımlı sitelere artık alıştık. Ee, G T Invest'ten bayağı bir ödeme kaldırdık hepimiz. Çoğumuz daha doğrusu. Kaldıramayan bir iki kişi daha vardı. Ee, PAYEER hesabımızı da açalım. Ee, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda sekiz yüz, bir dakika <laughs> ben ne anlatıyorum ya. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken ilk şey. Ee, şu anda yüz elli üç rublem varmış benim arkadaşlar PAYEER hesabımda. Buradan, e, yeni depozito diyorum. Ben buraya bir yüz elli üç, bunu iki yüze mi tamamlasam ya? Aynen, ben bunu iki yüze tamamlayayım arkadaşlar. Bir, bir tane de dolar bozduracağım kendime. Ben iki yüz, ya bu ses ne ya? Sokacağım şimdi. Kusura bakmayın arkadaşlar da. Düz iki yüze tamamlamak istedim. iki yüz yirmi iki ruble var şu anda. Buraya iki yüz ruble yatıracağım arkadaşlar ben. Ee, yüzde elli veriyor çünkü. Sistem yeni olduğu için böyle siteler arkadaşlar kaçırmamak lazım. Ee, rubleyi bir nokta doksan iki bir kesinti aldı. Çok da bir şey almadı. iki ruble. Çok bir şey değil. Evet, iki yüz rubleyi buradan mevduat bölümünden tıkladık. Confirm dedik. Evet, tamamdır. Yatırımımız aynen on numara geldi buraya. Şimdi arkadaşlar bizim yüzde on beşlik bir karımız olacak. Bunu öncelikle bir hesaplayalım sizlerle birlikte. Hesap makinesini açtım. Şimdi iki yüz bölü, e, on beş çarpı yüz. E, bir dakika lan, böyle değil, pardon, dur. Böyle bir hesap mı olur? E, yüzde on beşini nasıl bulabiliriz lan iki yüzün? iki yüz çarpı, e, sıfır nokta on beş diyelim. Allah'ım beynim, bir dakika. iki yüz, iki yüzün <laughs> yüzde ellisi yüz ise, tamam mı? Ee, yüzde ellisi yüz ise onun da <laughs> beynim arkadaşlar bir saniye. iki yüzün yüzde on beşi kaçtır? Ben bunu Google'dan bakacağım. Kaçmış? iki yüz çarpı iki yüzün Kaç yapıyor? otuz. Yani iki yüz otuz rub-, iki yüz otuz rublelik bir karımız olacak. Ya, <laughs> mevduatlarınızdan gözüküyordur inşallah. Yoksa ben beynimi kaybedeceğim arkadaşlar. Ha, burada yazıyormuş zaten ya. Uf, beynim yandı. Arkadaşlar iki yüz otuz rublelik bir karımız olacak. yirmi üç saatin sonunda. Ben siteye, e, yatırımımı yaptım. Yatırıp yatırmamak size kalmış. Bu sistem, sistemler risklidir. Her zaman kazandırmaz. Ama kazandırıcı iyi kazandırır arkadaşlar. Büyük bir ihtimal bu site yeni olduğu için rahat bir, bir hafta gider diye düşünüyorum. E, site linki açıklamada var. Telegram linkim açıklamada var. Katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.